Bizim köylü Omar Çavuş bostan ekmiş tarlaya. Ekmiş emme, havlada kurak mı kurak, bungun mu bungun. Bir damlam rahmet yağmıyor. Eee yağmur yağacak yağacak, bostan dediğin doyacak, büyüyecek büyüyecek, kafen kadar olacak. Netsin Omar Çavuş, her gün çıkıyormuş duaya, ellerini açıyormuş havaya. Ey kocamanı Rabbim, hadi indi gari, gören seni. Sen ki her şeyleri olduran, içimizi sevgi dolduran bir yücesin. Keremin boldur, yağdır gari, yağdır. Göster hekmetini, gücünü, deli mi şu gövün götünü de şangırladı ve bir yağmur. Hadi gözünü sevin, hadi bir gün, beş gün, on gün derken duymuş koca Rabbim Omar Çavuş'un duasını, sesini. Deli vermiş bir göğün götünü, bir şangırdadı vermiş gözünü sevdiğim. Bir şangırdadı vermiş bir yağmur, bir yağmur öfülen öfüf öf, gökteki bulutla bir kavgaya tutuşmuşla. Kafı kafayı vurdukça şimşek çakıyor, yer göğü yıkıyor. Bir yağmış, bir yağmış ortalığı sel almış. Bostanları silmiş, süpürmüş götürmüş. Tarla cıs cıbıldak kalmış. E sonun olmuş, aşam olmuş. Gün dağları aşmış, karanlık basmış. Uzun uzun şimşekler çakıp da gündüz gibi aydınlatmış. Omar Çavuş ellerini havaya açmış. Ey koçmanı Rabbim, ne bostan kodun ne tarla. Şimdi de her dakika çakmağını çakıp çakıp da ne bakıp bakıp duruyorsun bir bok mu kaldı gari Omar'ın karlasında demiş.